Musevilik, Hristiyanlık ve Müslümanlıkta ortak olan terimlerin başında her üç kitabında yaratılış hikayesinin bir baş kahramanı var. Adı da Adam. Adem peygamber diye bildiğimiz bu adam kimdir?
Adem ilk insan diye geçer. İlk insan demek Yaradan'ı algılamaya başlayan ilk kişi demek. İlk insan demek et ve kemikten yaratılmış ilk insan değil. Bu dünyada fiziksellikte Adem olarak var olmuş bir adam, Yaradan'ı ilk kez keşfeden o ve Adem'den önce de iki ayağı üzerinde yürüyen dünyevi insanlar vardı ama maneviyatta onlara insan denmez. İnsan demek, insanla Yaradan arasında bağ gelmiş bir kişi demek. Buna insan, adam denilir. Adam da la adom kelimesinden gelme. La adom benzemek demek İbranice'de. İbranice alfabede Adem peygamberin çıkardığı bir alfabedir. Ve ilk Adem peygamber de maneviyatı o harflerle yazmıştır. Adem'in icadıdır o yüzden İbranice. Ve Raziel adında bir melek yazıları vardır. Hala var, o kitabı bulabilirsiniz. İbranice yazılmış bir kitap. Adam olmak Yaradan'a ihsan etme ve sevgi niteliğinde benzeyen birisi. Dolayısıyla da Yaradan'la ortak bir nitelikte bağ olan kişiye denilir. Bizim dünyamızda iki ayağı üzerinde yürüyen de insan şeklinde olan birisine manevi kitaplarda insan diye yazılmaz o.
Kaynaklarda ve Adem karısını Havva'yı bildi şeklinde geçiyor. Burada ne anlatılmak isteniyor? Yani Havva'nın ayrı bir varlık olmaması, Adem'in parçası olması ne demek?
İnsan, kadın da olsa erkek de olsa önemli değil. Hepimiz bir haz alma arzusuyuz. Yaratılışın amacı Yaradan ihsan edeceği bir varlık yaratmak istedi. Ve bu Adem. Adem'in içindeki alma arzusunun gelişimi dişi olarak sembolize ediyor. O yüzden Havva Adem'in bir parçası. Aslında Adem'in gelişiminin sembolüdür. O yüzden kadın dünyanın da ilerleyişinin temel sebeplerinden biri kadındır. Kadının arzusu olmasa erkek ilerleyemez. O yüzden içimizde de dişi bir güç var. Dünyada da bunu görüşümüz kadın. O yüzden kadın olmak zorunda. Kadın çok önemli yaratılışta. O olmadan itiş gücü olmaz.